İnek yiyorsun, inek gibi oluyorsun. Erkek adamın inekle, şekerle ne işi var? Tabii ki memelerini de sarkıyor. Bunun de sınırı, limiti yok arkadaşlar bu östrojenin. Hem etlerine bulaşır hem de sütlerine bulaşır. Erkek adam dediğin kendi avını kendin avlayacaksın. Ondan sonra onu çiğ çiğ yiyeceksin. Ciğerini yiyeceksin. Bu noktaya alarak sevgiler, saygılar. Elimde iki tane ürün var. Göstereceğim bunları ne işe yaradıklarını. Evet. İbrahim Tatlıses babuşu ne demiş? Dam üstünde uneler, tombul tombul memeler. Son zamanlarda erkek arkadaşların memeleri de yani göğüsleri de kadın memesi gibi olmaya başladı. Bunun sebebi östrojen bombası reyonlar. Tabii. Özellikle klasik inekler. Tabii. Bu klasik ineği yiyorsunuz, klasik inek gibi oluyorsunuz. Memeleriniz de inek gibi sarkıyor. Neden? Bol bol östrojen yutuyorsunuz. Tabii. Ciğerini yiyeceksin, dalağını yiyeceksin, etini yiyeceksin. Biz böyle, bizim atalarımız böyleydi. Avlanırdı, yerdi. Son zamanlarda her şey fermante, her şey yapay. Bunun sebebi ne? İnekler yavrulama dönemlerinde ne yaparlar? Vücutlarında bol bol östrojen üretirler. Biz de ne yaparız? Gideriz inek etini alırız, yeriz. İnek sütünü içeriz lıkır lıkır. İnek peynirini yeriz. Vücudumuza bol bol östrojeni depolarız. Depolayınca ne olur? Testosteron hormonunu baskılar. Testosteron hormonu erkeklik hormonudur. Erkeği erkek yapan hormondur. Bizim testosteron hormonunu yükselten gıdalar yememiz gerekiyor. Testosteron hormonumuz yüksek olsun, her zaman ateş edecek durumda olalım. Siz klasik inek yerseniz, süt ürünleri tüketirseniz, bol bol östrojen depolarsanız, bunun yanında alkol kullanırsanız, egzersiz yapmazsanız, koşu yapmazsanız, spor yapmazsanız bol östrojeniniz artar, yağlanırsınız, dubaya dönersiniz, şişersiniz, memeleriniz sarkar, daha başınıza bir sürü şey gelir. Şişkolak şişsiniz, incelir, efeminenleşirsiniz. O neden obezler böyle genelde efeminen, böyle yumuşak konuşuyor, sesleri ince? Neden? Vücutlarının %95'i östrojen çünkü. Diyor. Östrojen bazlı gıdalar tüketiyor. Ne oluyor arkadaşlar? Ki kadınsılaşıyor. Bunu da unutmayın. Kadınların kas gelişimi neden yavaştır? Çünkü kadınlarda östrojen hormonu yüksek, testosteron salgılanan hormon azdır. Dolayısıyla daha geç kas inşa ederler, çok daha geç yağ yakarlar. Erkekler testosteron yüklü oldukları için daha hızlı kas geliştirirler, daha hızlı yağ yakarlar. Buradan bu payı çıkartabilirsin. Buradan yiyeceğiniz en iyi alternatif ise lor peyniridir. Her şeyin azı karar, çoğu zarardır. Zaten bunun içerisinde laktoz var. Laktoz neydi? Glukoz ve galaktoz barındıran şeker küpüydü. Bir de östrojen girdi işin içine. Sizin bedeninizi, erkeklerin bedenini iyice kadınsılaştırdı, çöpe döndürdü. Yiyin, ayran içinde uykunuz geliyor, süt içince mideniz yanıyor. Karar sizin. Nice to meet you diyorum. Sevgiler, saygılar sunuyorum. Bu noktaydan bugünlük de bu kadar. Boom!